Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tepsi köftesi yapıyoruz. Bir diğer adıyla içli köftenin en pratik hali tepside. Canımız içli köfte çektiğinde anında yapabileceğimiz pratik bir tarif. Tarifime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, tepsi köftemizin ilk önce patateslerini haşlamakla başlayacağız. Gelişi güzel, istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Çünkü herhangi bir şekil şemal önemli değil bunda. Toplamda 2 adet patates kullanacağız. Patateslerin üzerine geçene kadar su koyup onu haşlamaya göndereceğiz. Evet, patateslerimiz haşlamaya gidebilir. Evet, 3 çay bardağı ince köftelik bulgur kullanacağız. Yarım çay bardağı da irmiğimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığına yakın tuzumuzu ekleyeceğiz. Toplamda da 1,5 su bardağı sıcak su koyacağız. Sonra şöyle bir güzel karıştıracağız. Bu arada patateslerimiz haşlanınca onlar da bunun içine girecek. Ama bu böyle yarım saat kadar dinlenecek. Biz bu arada iç harcımızı hazırlayacağız. Hava almaması için de bir kapak ya da streç filmden faydalanabilirsiniz. Evet, bulgurumuz dinlenirken biz iç harcımızı hazırlayabiliriz. Bir adet soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Evet, tavamıza 2 yemek kaşığına yakın sıvı yağımızı aldık ve 250 gram kıymamızı ekliyoruz. Evet, kıymamız kavrulurken bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı da içine ekliyoruz. Onlar da bir güzel şöyle karamelize olsunlar, iyice ölsünler. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekliyoruz.
Son olarak da bir su bardağı kadar ince dövülmüş, çok fazla parçalanmamış cevizimizi ekliyoruz. Böyle hafif ağza kıtır kıtır gelmesi için çok fazla dövmedim ben onu. Böyle de bir iki dakika kadar kavurduk mu tamamdır. Evet, iç harcımız hazır. Artık diğer aşamalara geçebiliriz. Evet, bulgurumuzu yarım saat kadar dinlendirdik. Şimdi üzerine patateslerimizi ekliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 3 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı da kimyon. Şimdi yaklaşık 10 dakika kadar çok güzel bir şekilde hepsini yoğuracağız. Yoğururken ara ara elinizi ıslatabilirsiniz. Daha rahat yoğurmanızı sağlar ama çok fazla ıslatmadan hafif nemli olacak gibi. Evet, yoğurma işlemimiz de bitti. Dediğim gibi yaklaşık 10 dakika kadar güzel bir şekilde yoğurduk. Artık yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, kullanacağımız borcamımızı ilk önce dibini güzelce yağlıyoruz. Ben kare borcam kullandım ama siz yuvarlak da kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Şöyle güzelce kenarlarını her yerine yağ mümkün olduğunca sürüyoruz. Daha sonra hazırladığımız köfte hamurunu ikiye ayıracağız. Yarısını altına, yarısını da üstüne kullanacağız. Bu arada bunu yaparken de yine ellerinizi ıslatın ki yapışmasın. Rahat rahat yaydırabilin. Bu arada fırınımızı 180 derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Yaklaşık 40 dakika kadar fırında kalacak. Şimdi hazırladığımız içi her yerine bir güzel yerleştireceğiz. Bence bu aslında içli köftenin kardeşi gibi. Yapımı içli köfteye göre daha basit, daha pratik. İçli köftenin inceliğini ayarlamak biraz daha el pratikliği isteyen bir şey. Ama canımız içli köfte çektiğinde bunu hazırlayıp servis edebiliriz bence.
Evet, şimdi artık son aşamaya yavaş yavaş geldik. Ayırdığımız ikinci parçayı da aynı alt tabandaki gibi üst tabana yerleştireceğiz. Bu aşamada su yerine yağdan destek alacağız genelde. Çünkü zaten üzerini yağlamamız da gerekiyor. Tepsi köftemizin üzerine kapattığımıza göre fırına göndermeden önce dilimliyoruz ve ondan sonra fırına gönderiyoruz. Dediğim gibi önceden ısıttığımız 180 derece fırında 40 dakika kontrollü bir şekilde pişirmeye gönderiyoruz. Evet. Tepsi köftemiz, bir diğer adıyla sini köftemiz, bir diğer adıyla içli köftemiz hazır. Fırından çıkardıktan sonra üzerine hafif su serpip örtüyle ben yaklaşık 40 dakika kadar beklettim. Siz de bu şekilde 40 dakika mutlaka bekletin ki o ilk sıcaklığı geçsin. Daha sonra dilediğimiz gibi süsleyip servis edebiliriz. Ben biraz maydanoz ve biraz da limondan destek alacağım. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.